Herkese merhabalar. Ee, iki Kafa Dar Kupon ailesi olarak ilk videomuz, hmm, ilk heyecanımız. Ee, öncelikle size yarar sağlamaya çalışacağız. Ee, tabii ki. Ee, adımızdan anlaşılacağı üzere olabildiğince küçük kuponlar yapmaya, olabildiğince emek harcayıp kuponlarımızı küçültmeye ve isabet sağlamaya çalışacağız. Teşekkür ederiz. Ee, bizi takip etmeyi unutmayın. Ee, yorumlarımıza başlayabiliriz. İlk ayak handikap yirmi bir ile başlıyor. Al-, e, Ankara'nın ikinci altılının ilk ayağı bu. Tabii, e, oradan başlamak gerekirse. E, burası handikap yirmi bir mücadele dört yukarı Araplara mahsus bin dokuz yüz çim. E, burada iki isimden söz edeceğiz. Tabii ki tuttuklarınızı eklemek sizin elinizde. Bizim gözümüzde iki isim var burada. Bir Gökçebayır, bir numaralı Gökçebayır, bir Özgünan yavrusu ve binicisiyle daha önce altı kez buluştu, beş kez ka-, galibiyetle ayrıldı. Yinelemesi çok muhtemel diye düşünüyoruz. Tekrar edecek olursak bir de burada bir sürprizimiz var. Çok geride çıktığını düşünüyoruz. Ama bu kadar geride çıkmayı hiç hak etmeyen bir Baba Kıvırcık on numara Çeliklerle buluştuğunda çok farklı koşuyor. Bu sefer ilk defa küçük kardeş Çelik geliyor üzerine. Mutlaka kuponlarda bulunması gerektiğini düşünüyoruz. bir ve on ilk ayak üzerinde yeterli görüyoruz. Geçtiğimizde handikap yirmi iki bir mücadele. dört yukarı İngilizler iki bin yüz metrede, e, kum pistte. Evet, bu koşuda biraz fazlaca safkana yer vermeye çalıştık. Çünkü olabildiğince zorlu ve burun buruna bitmesi ihtimal bir koşu diye düşünüyoruz. Yarın favori çıkacağını düşündüğümüz sekiz Eagles Falls bizim de favorimiz ama yanına at ekleyeceğiz mecburiyetten. Yani mecburiyetten dediğim, burada tabii ki Eagles Falls gelsin şaşırmayacağız ama koşu tehlikeli duruyor. Ee, sekiz Eagles Falls dedikten sonra arkasına bir Punch Mahal var. Çok tehlike uyandırabilecek bir Punch Mahal. iki numaralı Punch Mahal. dört numaralı Şanlıtay. Evet, Mehmet Akyavuz'la. Mehmet Akyavuz'la çok çok tehlikeli olabilecek bir safkan. beş kez daha önce birincilik elde etti. Yine elde etme ihtimali var. Uzunu seviyor. Aman dikkat. Sonda bir sprintle gelebilir. Kupon yaktırabilir. Arkasından, e, Bizim diğerlerine nazaran biraz arkada gördüğümüz fakat yarın çok çok geride çıkacağını düşündüğümüz, günün tatlı sürprizi gelirse buradan gelir dediğimiz bir Airman var. Yarın Ankara'ya misafir geliyor. Misafirlikte bakalım bir galibiyet çıkarabilecek mi? Smart Robin kısa sprintli bir at. Kısa sprintini son dakikalara göre Ali Kaçmaz'ı ayarlayabilirse belki de patodan çıkabilir. dokuz Airman, aman dikkat diyoruz. on Hakan'ı, bir mendip yavrusu uzunları koşuyor. Yazılsın kuponlara. on iki Pro, bu da biraz sürpriz bir isim tabii ki. Ama yine de binicisine biraz zayıf. Binicisi belki farklı biri olsa, daha sert binebilen biri olsa daha öncelik verebilirdik. Son olarak da tek, e, dişi konumu, iki dişiden biri olan yedi numaralı The Red Sonya diyoruz. The Red Sonya ya dişi olmasından dolayı biraz arkada bizde. Yazabilir isteyenler, tutanlar. Tekrar edecek olursak sekiz, iki, dört, dokuz, on, on iki ve yedi diyerek burayı da geçiyorum. Burada biraz fazlaca ata yer verdik. Tehlikeli olarak görüyoruz. Geçtiğimizde Yamak bire ait şartlı dört bir mücadele. dört yaş tarafta bin altı yüz çim. Yani baktığımız zaman zaten yarın favori üç safkan çıkacak diye düşünüyoruz. Onları dışına çıkacağını düşünmediğimiz bir koşu. bir numaralı İlyada çok tehlikeli. Hışman'la buluşuyordu. Bugün Yamak birde Mehmet Nuri Sunkar binecek yarın. Tehlike, uya, tehlikeli bir isim. Ee, daha son koşusu bunun grup iki. Belki oradan yıprandığı için yanına at yazmak mecburiyetindeyiz. dört numaralı Yavuz Kral ve sekiz numaralı Ateş Muhafızı. Yarın bu üçlü dışına çıkması çok muhtemel gibi gelmedi bize. bir, dört ve sekiz diyeceğiz buraya içinde. Bir sonraki ayağa geçtiğimizde burası şartlı dört bir mücadele, tekrar dört ve yukarı Arapların bin üç yüz kumda kısa bir mesafede buluşacağı biri. Bu kısa mesafeleri biz hiç sevmiyoruz. Kısa Araplar çok tehlikeli geliyor gözümüze. Çok fazla da apranti var ve biz burada fazlaca neredeyse kapatmaya gidecek kadar yazdık. Yine de bir öncelik belirtelim. altı numaralı Kadan'ı tutuyoruz ama hani start ikiyi seçip çekmiş. Start bir çeken bir Yiğit kardeş var. Daha önce de buluştular. Kadan oradan ayrıldı galibiyetle ama Hani yine olur mu? Olabilir. Ki yani binici avantajı da Kadan'da duruyor. Ama bir sürü Kaysbert var. Tumbul çiçeği var. Çıkarsa, starttan çıkarsa ne yapacağı belli olmayan bir tumbul çiçeği var. Çok tehlikeli. Ekürü koşmuyor ki tumbul. O da bir ilginç bir yarışsever düşünülmemiş yani bu konuda. Grubun da tek dişisi konumunda tumbul çiçeği. Yarın starttan çıkarsa hepsi arkasından bakar gibi geliyor bana. Mecbur yazacağız. Hani Kadan, altı numara Kadan, dört numara Tumbul çiçeği mecbur. Ee, Kaysbertler atlanmamalı bu durumda. bir ve iki. Belal Tumbul ve Yiğit Kardeş. iki Apranti. Arkasından hani yarış çok hızlanırsa belki bir denemeyle gelecek. Hani sprintiyle de gelecek. Doğru Yiğit uzun da daha ben beğeniyorum kendisini ama burada da denenebilir. Son olarak da boş yer kalmasın diye bir ova kartalı son atımız, yani altı, dört, bir, iki, beş ve yedi burası için yeterli diyoruz. Son e, tekimize geliyoruz, tabelaya. Tabelada bir tek denedik. E, burası aslında üç atlı bence kapalı ama yine de biz tek denemek istedik burada. Sonuçta o üç atı yazmak burada bize çok fazla şey kazandırmayacak. Kuponumuz zaten küçük. Hepsi birbirine yakın A G F'ler çıkacak yarın tahminen. O yüzden kuponumuzu cazipleştirerek burada tek hakkımızı denedik. Ee, bir numara John Baleykorn Ayhan Kurşun'la iki kez buluştu. Bir kez galibiyetle ayrıldı. Bu grubun üstünde bence bir at kesinlikle bu mesafeyi yapacaktır. İnanıyorum ben. Ve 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 bu grubun, yani bu gruptan daha iyi gruplarda koşmasını beklediğimiz bir at. O yüzden John Baleykorn yarın tek bizde bıraktık tek başına. Bizim tekimiz. Yarın tabii ki farklı sonuçlar gelebilir ama biz John Baleykorn'u tutuyoruz. Dediğim gibi bu atları kesinlikle geçmeli. Daha üst gruplarda, daha sert gruplarda yarışmalı diye düşünüyoruz. Gelelim son ayağa. Son ayak zor bir mücadele. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. Eledik, biçtik. Kuponu büyütmemeye çalıştık. Burası çok tehlikeli. Ama yine de biraz eleyerek vardığımız sonuç burası için. üç numaralı kazancı yarının favorisi niteliğinde çıkacak. üç numaralı kazancı ve yarın Dilbağı ilavesiyle bir sulu pistte koştu. Daha sonrasında daha hiç Dilbağı ilavesiyle normal bir pistte koşmayan dokuz numara S S Han, dokuz numara S S Han Ali Kaçmaz'da çok tatlı bir sürprize imza atabilir. Maiden mücadeleden beri, Maiden birinciliğinden beri handikap puanında herhangi bir oynama yok. Aynı handikap puanında seyrediyor.
Neden olmasın diyorum. Ben dokuz numara S S An diyorum. Anneden de bir. Anne hatta da turbodan geliyor. Böyle kısa mesafelerde her an tehlike yaratabilir. E, totalde e, altmış liralık bir kupon, bir şablon verdik. Tuttuklarınızı tabii ki ekleyebilirsiniz. Tek atmak dilediğiniz yere kupon küçültmek yerine tek atabilirsiniz. Hemen hızlıca geçeyim. Birinci ayak bir on. İkinci ayak e, sekiz, iki, dört, dokuz, on, on iki ve yedi. Üçüncü ayak bir, dört ve sekiz. Hemen arkasında dördüncü ayak altı, dört, bir, iki, beş ve yedi. Tabelada bir tek bir numara John Baleykorn ve son ayakta üç numaralı kazancı, yanına tatlı bir sürpriz dokuz numaralı S S An altmış liralık şablon. Hepinize bol şans. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.